İstifa!
Rajeev Chandel!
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 İstifa!
Bu Kuhu Bay Rajiv'e ne yapıyor? Demek söylentiler doğruymuş. Kuhu Bay Rajiv'le Hansini'nin arasına girmiş. Ve sonra ilişkilerinde bir çatlak yaratmış.
Tüm bu olanlar doğru mu? Hansini olanların arkasında aslında sen mi vardın?
Bilmek ister misin? Şunu dinle.
Rajiv'in zafer mitinginde Kuhu'yu öldür. Sakın hayatta kalmasın. Kuhu son nefesini verecek ve ölecek.
Söyleyin. Hala Rajiv'e sesinizi yükseltecek misiniz? Söyleyin. Bu adam gerçeği ortaya çıkarabilmek için siyasi kariyerini riske atan adam, istese Hansini'nin yalanlarını kullanabilirdi ve siyasi kariyerini zirvelere çıkarabilirdi ama o bunu yapmadı. Peki neden? Çünkü Bay Rajeev istedi ki hepiniz gerçekleri bilin, dürüst oldu. Bay Rajeev sadece politikacı değil, o sizin gerçek lideriniz. O sizin rehberiniz, iyiliğinizi isteyen biri. Buna inanmıyor musunuz yani?
Bay Rajiv'e hak verdik. Hepimiz sizinleyiz.
Evet, sizin yanınızdayız.
Evet, ben, ben de öyle.
Sizinleyim.
Ben de, ben de Sizi Bay Rajeev, sizin yanınızdayız.
evet, ben de sizi destekliyorum. Her zaman yanınızdayız.
Rajeev Chandel!
Çok yaşa!
Rajeev Chandel!
Çok, çok yaşa!
Rajeev Chandel!
Çok yaşa!
Çok yaşa!
Rajeev Chandel!
Çok yaşa! Çok yaşa!
Çok yaşa!
Rajeev Chandel!
Çok yaşa!
Çok yaşa!
İkiniz de çok haklıydınız. Sizinle gurur duyuyorum. Rajeev ve Kuhu'nun ilişkisi böyle değil. Büyük bir törenle duyurulacak. Bütün dünya bunu bilecek.
İki güzel kızın ebeveynleri olduğumuzda.
Her ne olduysa hepsi Hansini yüzünden oldu Barka. Hansini'nin nerede olduğunu hiç kimse bilmiyor ama bir şey kesin. Hansini hayatta.
Telefonum nerede? Söyle. Söyle, nerede telefonum? Ne yaptın ona?
Hey, ne oldu prensesim? Ne oldu canım? Neden ağlıyorsun?
Büyük hala Kanak telefonunu bulamıyor.
Ne olmuş yani? Eğer bulamıyorsa birlikte buluruz ha? Yine de bulamazsak biz de Kanak'a yenisini alırız.
Hayır, yeni bir telefon istemiyorum. Aynı telefonu istiyorum. Hansini annem bana mesaj göndermişti. Ve mesajlar o telefonda kaldı. Annem beni çok seviyordu. Yanılmışım. O hep beni düşünürdü. Sadece ara sıra kızıp bağırıyordu.
Sonuç olarak artık mutlu bir aileyiz. Hansini nerede olursa olsun artık ailemize zarar veremez.
Benim annem güçlü olmamı isterdi ve cesur olmamı. Annem geri gelecek mi söyle.
Hepimiz çok kötü kandırıldık. Arkasından gözyaşı döktüğümüz kişi aslında nefretimize bile layık değil. Yarın bayram. Bu yüzden bu kötü ruhu bu evden atacağız. Onunla ilgili anıları, her şeyi, her türlü düşünceyi ateşe vereceğiz.
Evet, zamanı geldi. Şimdi Kuhu ve Rajeev evlenmeli. Herkes onların ilişkisini bilmeli.
Doğru söylüyorsun anne. Herkes Kuhu'yu tanımalı, saygı duymalı. Tek isteğim bu.
Hayır. Şunu unutmayın. Ablama hala sevgi duyan bir kişi var. Kanak. Kanak önce benim hakkımdaki gerçeği öğrenmeli. Aslında onun gerçek annesinin ben olduğumu artık bilmeli.
Doğru söylüyor. Çünkü Hansini hala burada.
Kuhu haklı ama bununla bir sorunumuz yok. Hansini burada ya da başka bir yerde artık onun gölgesi bile bize değmez.
Telefonumu kim aldı? Telefonum nerede diyorum. Annemin mesajını dinlemek istiyorum.
Rajeev Kanak sana söyledi mi? Ablam ona mesaj atmış. Yani Hansini ablam onu bana karşı zehirliyor. Ailemize karşı onu kışkırtıyor.
Telefonum nerede? Kim aldı telefonumu?
Kanak. Ne oldu canım?
Telefonumu bulamıyorum. Annem o telefona benim için mesaj göndermişti baba. O mesajları dinlemek istiyorum. Baba, telefonumu bul ne olur.
Tamam canım.
Kanak canım, Kuhu sana diyecek ki Hansini kötü. Kuhu'nun söylediklerine sakın ama sakın inanma kızım. Ben kötü biri değilim.
Annem bu mesajı ne zaman gönderdi? Ben bunu hiç duymadım. Bana hiç mesaj gelmedi. Telefonumu sen çaldın değil mi? Çünkü mesajı duymamı istemedin.
Hayır hayır Kanak, o öyle değil.
Çek elini, dokunma bana.
Kanak, Kanak. Ka Hansini'nin mesajı onu fena kışkırtmış. <sighs> Gidip onunla konuşacağım. Kanak!
Hansini ablam artık kızımı bana karşı kışkırtamayacak. Halam iyi söyledi. Yarın Hansini ablamın kötü enerjisi bu evden gönderilecek. Onun varlığının ve adının bu evden silinebilmesi için bir adak sunacağım. Evet. Bu nasıl olacak hiç bilmiyorum ama bir şekilde olacak. Bunu başaracağım.
Aa!
Aa! Ah! O da neydi öyle? Ne gördüm ben? Bu bir rüya mıydı? Sanki bir işaret veriyordu. Bana gelecekle ilgili bir şeyler mi göstermek istiyordu yoksa?
Ne olamaz.
Kim o? Kim ağlıyor orada?
Gerçekten bir ses duydum mu yoksa bu benim hayal gücüm mü?
Kanak, dur nereye? Annen tören yapıyor. Sonra gidersin. Onu sevmiyorum. O benim annem değil.
Kanak Koyal, gelin. Kanak nerede?
Bilmiyorum. Sanırım odasına gitti. Ben ona dedim ki şimdi gitme, tören yapılıyor. Ama o gitti. Bir de senin onun annesi olmadığını söyledi.
Bir de ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.